Hadi ama evlat, alev üflüyorum, beni seçmen gerekiyor.
Bu bir yalan. Sadece tırmalamayı biliyor.
Ne?
Ah, gözlerim.
Hey, hey evlat. Ne yapabiliyorum bir baksana. He? He?
Evet, kimsenin umurunda değil. Seçeneklerine bak evlat. Hangimiz bir savaşı kazanabilir acaba? Bu eleman ne yapacak? Su mu fışkırsın? Evet bayağı kullanışlı.
Çok acıyor.
Bir de bu şey var. Ne olduğunu bile bilmiyorum. Sanırım bir tür sebze.
Bunları nasıl geri sokacağım?
Ve bir de yürüyen bir alev silahın var. Sen hangisini savaşa götürürdün? Cevap gayet belli bence.
Dinleme onu. İlkçim kaya tipi, eğer Charmander seçersen geberirsin. Öteki yandan ben acil durumlarda aynı bir uçuş cihazı gibi seni iki kata çıkaracağım.
Vay be, bu söylediğin en aptalca şeylerden biriydi. Hadi ama ne?
İşte şimdi oldu. Laboratuvarda hayatınız boyunca oturmaya devam edin ezikler.
Aa, hadi ama. Dostum. Buna inanamıyorum.
Hey dostum. Bana biraz yardımcı olabilir misin? Bununla ne yapacağımı gerçekten bilmiyorum. Aa, aa, aa!
Belanı mı arıyorsun? Belanı bulmak mı istiyorsun? Seni darma duman edeceğim. Evet, hoşuna gitti mi? Hoşuna gitti mi? Söyle.